Evet. Ketelerimiz harika olmuş sevgili dostlar. Olmaz mı? Biz yaparız da olmaz mı? Şöyle birazcık soğusun. Ondan sonra ne yapalım? Gene geri tekrar açalım. Şu da benim olsun. Şu da Hatice. Sevgili dostlar, bugün kete yapacağız. Bir bardak ılık suyumuz var. Malzememizde. 2 bardak sütümüz var. Ondan sonra 2 tane yumurtamızın akını içine, sarısını da üstüne ayırıyoruz. Her zamanki yaptığımız gibi. Bakın böyle güzelce ne ayırıyoruz. Şimdi bunları kaldırıyoruz. Elimi yıkayıp geliyorum sevgili dostlar. Bu ayırmış olduğumuz yumurtamızın yüzü kaymak bağlıyor. O zaman da çok güzel olmuyor. Onun için hava almasın diye ben iyicene kapattım. Böyle buraya koydum. Şimdi gelelim malzemesinin devamına. Şimdi böyle 1-2 kaşık şeker attım. 1-2 kaşık tuz attım. Sevgili dostlar,
Sugar.
Şekeriyle tuzunu hamurunuzun çokluğuna göre ayarlayın lütfen.
Salt.
Şimdi bir pakette 10 gramlık mayamızı içine koyuyorum.
Ve yoğurmaya başlıyorum. İnşallah çok güzel bir hamurumuz olacak. Ha pardon, yağımızı koymayı unuttuk sevgili dostlar. Yağımızı unuttuk. Bakın şöyle bir çay bardağı da yağımızı koydum ama küçük bir çay bardağı. Klasik çay bardaklarından bile küçük. Bir de yağımızı koyduk. Sevgili dostlar, dilin ayrı elin ayrı demeyin. Şöyle bir yemek kaşığı da sirkemizi koyduk ve şimdi karıştırıp karışım harcımızı güzelce ne yapacağız?
Vinegar, yani sirke.
Eriyene kadar şöyle karıştıracağız içinde. Şeyimiz, şekerimizle tuzumuz erimeli. Şöyle güzelce karıştırdık. Ondan sonra da aldığı kadar böyle çok sert bir hamur da değil, ele yapışan bir hamur da değil, orta karar bir hamur yoğuracağız Allah izin verirse. Şimdi başlıyoruz bakalım. Allah'ım kolaylığımızı versin. Uzun zamandır bugün yapayım, yarın yapayım, bugüne kaldı. Bakalım. Bu bir şey sevgili dostlar. Bir su bardağı alıyor bir fincanımız. Bakın sevgili izleyicilerim, şöyle azıcık yoğurma kabımızın dibini yağlıyorum. Niye? Hamurumuz biraz yumuşak ya, çıkarırken rahat çıksın, yapışmasın diye. Bakın gayet güzel, yumuşacık, güzel. Bakın çok güzel hamurumuz oldu. Böyle çok ele yapışmayan ama çok da hani böyle katı olmayan güzel bir hamurumuz oldu. Şimdi bunu böyle kapatalım. Üstünde streçleyelim.
Üstünde biraz yağ dökecek misin?
Hayır.
Yüzüne. Ha, sadece dibine süt.
Evet. Hani çıkarken zorlanmayalım çıkarırken diye. Streçlediğimizde işlemimiz tamam. Sevgili dostlar, böylece tamam. Üstüne de bir bez örteceğim. Bırakacağım. Örtelim ve kaldıralım. Bu yaklaşık yarım saat. Sevgili dostlar, şöyle birazcık zeytinyağı koyuyorum. Birazcık da eritmiş olduğumuz tereyağımızdan koyuyorum. Şimdi güzel bir un kavuracağız.
Şöyle bir bardak unun yeterli olduğunu düşünüyorum sevgili izleyicilerim. Böyle güzelce unumuzu kavuralım. Koyun da. 2 bardak un koyduk ve bu biraz hafif pembeleşip kokusu çıkana kadar kavuralım lütfen. Şöyle hep beraber kavuralım.
Anne hemen şekerli un, şekerli su yapalım. Üstüne döküp helva yapıp yiyelim.
He he.
Vallahi un helvası yapalım.
Hadi sen şimdi işine bak, ben dişime bakayım. Hadi anneciğim.
Tamam.
Rengi birazcık değişti. Yani un kokusu geldi. Şimdi buna böyle birazcık tuz atıyorum. Şöyle çok değil, birazcık. Ondan sonra biraz daha ceviz koyacağım. Ve altını söndüreceğim ceviziyle de karıştırdıktan sonra. İri kıyım. Şöyle 250 gram kadar ceviz koyacağım. Çok değil. 250 gram cevizimiz yeterli. Şimdi biraz da bununla karıştıralım ki böyle güzelce cevizlerin de tadı çıksın ona. Bakın çok güzel oldu.
Şimdi soğumaya.
Evet, şimdi bunu soğumaya bırakırken hamurlarımızı da bezeleyelim. Bakın hamurumuz çok güzel mayalanmış sevgili dostlar. Hem de harika mayalanmış. Kalkmış gidiyor benim hamur. Nereye gittiğini bilemem tabii. Orada streçimiz biraz yırtıldıydı galiba. Streçin yırtıldığı yerden kalkmış ve güzelce gezmeye karar vermiş.
Gezmeye gitmiş.
Şimdi bütün streçlerini aldı. Ve şimdi de şöyle masamızın üzerine güzelce birazcık unladıktan sonra hamurumuzu şöyle şelale gibi bak akarak indiriyoruz aşağıya. Bakın çok güzel hamurumuz oldu. Şimdi şöyle bunu da sıyıralım ki. Heh, tamam. Şimdi şöyle birazcık havasını alalım hamurumuzun ve bezelerimize yapmaya başlayalım. Allah'ın izniyle. Böyle bezelerimizi yapalım. Bakın.
Ketelerimizi bir bardak un, 2 bardak da nişasta koyacağım sevgili dostlar açmak için. Bakın. İlla ki 2 bardağınız yoksa bir bardak da yani yarı yarıya da koyabilirsiniz ama ben 2 bardak koyacağım ki böyle tel tel olsun diye. Bezelerimizin üstüne de bunu örtelim, bir yandan şişe dursun. Biz de açmaya devam edelim Allah izin verirse. Ya Allah ya Bismillah. Başlıyoruz. Sevgili dostlar, herkesin bir açma yöntemi var. Benim açma yöntemim de böyle işte. Kimi az un kullanır, kimi çok un kullanır, kimi sırayla yapar. İşte benim de açma yöntemim bu. Ne diyelim? Böyle üst üste koyacağım. Sonra da ikişer üçer, ikişer üçer açıvereceğim sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok. Hamurumuz da pıtır pıtır konuşuyor maşallah. Aç. 1 2 3.
İsteyenler tek açabilir mi anne?
Evet tabii ki de. 4 5. Ben çabuk bitsin istiyorum.
Hani o tam 5'e denk gelir elindeki.
6. 6 da burada var daha kızım.
Tamam.
6 da burada rahat var yani. Şimdi açmaya devam sevgili dostlar. Şöyle birazcık ununu çok atalım da yapıştırmayalım. Deminkini birazcık nazlı açtık. Dedim ya size hamurun biraz yumuşak. Çünkü ketenin hamuru birazcık yumuşak olmak zorunda. Başka çaresi yok.
Biz bir tur açtık. İkinci turdayız şu an.
Evet. Altısını açtım. Şimdi bu altısı.
Herkes istediği gibi tek tek de açabilir anne.
Tabii ki de tek tek de açabilirler. Ne demek? İlla 6 tane 6 tane açacak değiller ya. Teker teker de açabilirler. Güçlerinin, herkes gücünün yettiği kadar açmalı sevgili dostlar. Ha, ben Ali abimden söz ediyordum ama hamurum işe karışınca Ali abiyi unutuverdik. Unutmadık da baktık hamurlar yapışmaya yüz tutunca tabii hemen şey ediverdik. Ali abimi hiçbir zaman unutmadım ama hani yorumları gelmeyince hasta mı oldu, ne oldu? Telefon olmayınca da zaten ulaşma şansım da yoktu. Onun için Ali abimden haber alamıyordum. Geçen yazmış. Allah bin razı olsun ondan.
Ali Uçar abi. Amca diyeyim, benim amcam olur.
Evet. Evet, Ali Uçar abi, pardon. Ali Uçar abim sormuş neyin var diye. Kolesterolüm çıktı sevgili Ali abicim. Doktor da bana dedi ki artık dedi paçaları yemeyeceğin dedi, kırmızı et tüketmeyeceğin dedi. İşte daha sayayım mı? Benim kolesterolüm yükselmiş. İşte böyle attıra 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 bakın altısını birden açtım bile.
Bitti mi?
Evet, bitti.
Ha.
Şurada iki tane kaldı. İki taneyi de çevirdim mi? Tamam, bitiyor.
Hmm.
Sabır, sabır.
Anne tamam.
Ya sabır, Allah'ım sabır.
Ben kırbacımı çıkartacağım birazdan. Kırbaçlayacağım herkesi. Sen merak etme. Demin ekmekleri açarken kardeşim yanlışlıkla müzik açtı.
Evet, onun için
Birinci videoyu şey yaptık, iptal ettik.
iptal etmek zorunda kaldık sevgili dostlar.
Ekmek açmayı.
Oluyor bazen işte, yaşayan eviz biz. Bakın çok güzel açtım. Altısını birden açtım ve bitti.
Kalabalık bir ev ve küçük bir ev olunca
Kızım ne yapalım, Allah Allah. Allah bereket versin. Bu evleri bu kadar olamayan da var. Ne edelim? Elin sarayından bizim kümesimiz daha iyice diyorum ben.
öyle.
Allah bulamayana da buldursun inşallah.
Amin. İzleyenimiz bol olsun da.
Evet, evet, evet. Allah'ım izleyicilerimizi.
Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Evet, şimdi tamam. Şimdi başlıyoruz bakın. 1, 2, 3, 4, 5, Ve 6. Bakın altısını da açtık. Şimdi de inşallah böyle kaldırıp şunu da açtık mı işler kolay. Dostlar, hiçbirisi yapışmamış Allah'a şükür. Bakın incecik de açılmış yani.
Niye heyecanlanıyorsun?
Ya neyine heyecanlanayım Allah Allah. Benim derdim hamurlarım yapışmadan şey etmek. Sanki bunu ilk defa yaptığım bir şey değil ki bu benim. Heyecanlanayım. Ah sevgili dostlarımın karşısına çıkmak tabii ki beni heyecanlandırır. Ama Allah herkese hayırlısını versin inşallah.
Antalya Kepez'de oturan bir tane seyircim vardı. İsmini unuttum. Münevver diye hatırlayasım geliyor ama o bayan nerede bilmiyorum.
Hatice'ydi herhalde.
Eğer duyuyorsa selamlar sevgiler.
Ben bütün izleyicilerime selamlar, sevgiler, selamlar, sevgiler sunuyorum bütün izleyicilerime.
Antalya Kepez'de oturuyordu.
Allah hepsinden razı olsun. Allah bütün dostları, hiç kimseyi dostsuz, akrabasız, arkadaşsız etmesin. Emin olun gerçekten hep her zaman dostlara ihtiyacımız var.
Uçurdun ekmeği bebeğim.
Benim ekmeğim uçar. Ya sevgili dostlar, evde oturmanın cezası, kolesterolüm yükselmiş.
Kendisi yürüyüş yapmıyor.
Tiroidlerim zaten Allah rızası için çalışmıyor. O eskiden vardı, yeni olan bir şey değil. Allah bundan geri koymasın. Şükür halime. Ben her zaman şükretmeyi bilmişimdir. Allah hep herkesi şükreden kullardan eylesin. İnşallah. Şükretmeyi bilmek lazım. Eğer şükretmeyi bilmezsek vay halimize. Allah'ın verdiği, vereceği her şeye binlerce şükürler olsun.
Böylelikle yapıyoruz bu şekilde.
Evet. Böyle böyle yapacağız. Kaç tane ketemiz çıkacak bilmiyorum. Ama bezeleri saymadım sevgili dostlar. Eğer sayabilseydim. Biliyorsunuz ben işe başladım mı İlk yaptıklarımızı aldım. Şimdi Allah izin verirse bunların da üstünü örtüp şöyle kenara alacağım. Şimdi bunlara işlem yapacağız sevgili dostlar. Bakın böyle parmaklarımızın ucuyla şu şekilde bastırarak birazcık açacağız.
Niye parmakların ucuyla açıyorsun?
Çünkü elimizle çok bastırmayalım. Parmaklarımızın ucunu açarsak tel tel olur.
Kız oklavayla niye açmıyorsun?
Oklavayla açarsam katlar birbirine girer yağlar. O zaman da olmaz.
Ha. Tamam, anladım.
Allah Allah.
Tamam.
Bakın şimdi de içine şeyini koyalım. Yapmış olduğumuz harcından koyalım. Güzelce unumuzu kavurmuştuk, hatırlıyoruz değil mi? İçine de şey koymuştuk. Ceviz. Şimdi şu şekilde bakın. Şöyle yapıyoruz. Sonra da bunu böyle yapıyoruz ve şöyle çöküyoruz. Bunu da böyle getiriyoruz ve böyle güzelce çöküyoruz. Ve tepsimize şöyle yapıp güzelce
Ters çevirerek mi koyacaksın?
birini ters çevirerek birini de düz olarak koyacağım. İki tepsi çıktı ya.
Tamam.
Hani tepsimiz kızım?
Tamam, getiriyorum.
Şöyle koyup hemen çabuk çabuk açacağız. Herhalde 4 tane sığacak. Böyle gözüküyor. İçine hemen şeyini koyuyoruz, harcını. Herkes isteğine göre yapsın sevgili dostlar. İsteğine göre koysun. Ben bu kadar koyacağım. Çok koymak istemiyorum. Bakın bohça gibi yapıyoruz hemen. Ne yapıyoruz? Hemen yapıp ağzını kapatıp mayalanmaya bıraktık. Diğer işlemlere de devam ediyoruz bir yandan. Sevgili dostlar, bunu beklettiğimiz zaman zarfında içine koyduğumuz yağ iyice dondu bak. Eğer yağ donmasa bu kadar rahat açamazdık. Bir yemek kaşığı kadar süt. Bir yemek kaşığı kadar da yağımızı koyduk mu ketelerimizin üzerini ne yapacağız? Süsleyeceğiz. İşte bu kadar. Şimdi bakalım bir sürelim.
Güzelce iyicene çırpalım ve ketelerimizin yüzüne sürelim. Vallahi W değil, W W bir ketemiz oldu sevgili dostlar.
Kabardıkça kabarıyor.
Evet, kabarmalara doyamadı bizim keteler. Şöyle iyicene sürelim bolca. İstediğiniz modeli verebilirsiniz sevgili dostlar. Bakın gerçekten istediğiniz şekilde istediğiniz modelleri vermekte özgürsünüz. Çünkü model sizin işiniz olsun. Çörek otu şifadır sevgili dostlar. Şimdi doğru fırınımıza. Azıcık da şöyle susam dökelim. Çok değil, şöyle birazcık sevgili dostlar. Şimdi doğru fırınımıza sürelim bakalım. Evet. Ketelerimiz harika olmuş sevgili dostlar. Olmaz mı? Biz yaparız da olmaz mı? Şöyle birazcık soğusun. Ondan sonra ne yapalım? Gene geri tekrar açalım.
Sevgili izleyicilerim, şöyle bakın, hep beraber ortadan bir açalım bakalım. Çok sıcak ama idare edelim bakalım nasıl olmuş. Bakın dışı çıtır çıtır, içi kat kat. Harika olmuş. Bakın sevgili dostlar nasıl tel tel olmuş. Yapacak olanlara kolay gelsin. Yiyecek olanlara afiyet olsun. Beni izlemeyi, abone olmayı ve güzel fikirlerinizi yazmayı unutmayın.
Bakın.
Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum.
Bak tel tel aynı şey gibi oldu anne.
Evet, çok güzel oldu.
Puf börek gibi oldu.
Hı hı.
Milyof hamuru gibi oldu.
Yağlı bazlamaya da böyle ince yaparsan Leyla, böyle oluyor.
Değil mi? Annem hamura aşık bir kadın.
Evet, hamur benim işim.
10 numara.
Şurada da böyle ince çıkar şurada yağlı bazlamaya.
Her yere saçıldı.
Şu da benim olsun. Şu da Hatice.